Merhabalar, bugün İNFUTBOL serimizin 3. bölümüyle karşınızdayız. Her gün, her hafta yeni bir gündem sayfası açılıyor. Her zaman olduğu gibi bugün de gündemde olan bilgileri size aktarmaya çalışacağım. İlk sorumuz şu, öncelikle herkesin beklediği soru şu: Lukaku ne durumda? Fenerbahçe'ye gelir mi? Son maç performansı düşüktü, gelirse nasıl performans gösterir? Cevabımız Lukaku gündemimizde yok, teyitli, gelirse bu lige göre Icardi'den bir tık seviye iyi oynar.
İkinci sorumuz şu. Beşiktaş'la ilgili gündem transfer var mı? Cevabımız evet var. Beşiktaş, Real Sociedad forması giyen Sheraldo Becker için resmi teklif yaptı. Oyuncu tarafı yüz yüze görüşme için İstanbul'a davet edildi. Üçüncü sorumuz şu. Fenerbahçe'de Mane ne durumda? Sizce gelme ihtimali var mı? Fenerbahçe, Al Nassr ile Mane'nin menajeri arasındaki görüşmeleri yakından takip edecek. Sarı lacivertliler, kiralama seçeneğinin kabul görmesi halinde hemen harekete geçerek dünyaca ünlü hücum oyuncusunu kadrosuna katmaya çalışacak. Dördüncü sorumuz şu. Jose Mourinho yardımcıları kim? İlk kampa yardımcıları da çıkacak mı? Jose Mourinho'nun yardımcıları belli oldu. Salvatore Foti, birinci yardımcı antrenör, Stefano Rapetti, fitness antrenörü, metodologist, spor bilimcisi, Ricardo Formosinho, taktik analiz ve antrenman performans analizi, Giovanni Cerra, data analiz. Evet, kampa onlarla gelecek. Beşinci sorumuz şu. Fenerbahçe'nin gündeminde yeni bir isim var mı? Evet var. Hatta Fenerbahçe, Manchester United'den Lindelöf'ün kendisiyle prensip anlaşmasına vardı.
Görüşmek dileğiyle.